Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir PES on üç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'ye Icardi'yi getirdim ve karşıma Real Madrid gibi güçlü bir takım çıkardım. Bakalım icardi Fenerbahçe'de neler yapacak?
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Çok merak ediyorum aga. Dušan Tadić. Oha kanka, harekete bak. Harekete bak szymanski. Szymanski, icardi topu istiyor.
Gol pozisyonu. Gol pozisyonunda.
Aç Szymanski'ye.
Emre! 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 Emre!
Hadi Skriniar.
Kaleye baktı. Etrafına bakıyor.
Şimdi inanılmaz bir pas Icardi'den. Mauro icardi topu tekrar istedi. Mauro icardi.
Gol pozisyonu.
Mauro icardi.
Icardi bilmiyorum diyor.
Güzel pas geliyor öbür tarafa. Ya şu pasa bakar mısın ya? Futbolun böyle güzelliğini yaşıyoruz aga. Ben yaşatıyorum sizlere.
Uzak mesafe Leroy Sané. Yandan dışarı çıktı top.
İleri oynadı.
Lan Dzeko'yla icardi neyi anlaşıyor ya?
Şut pozisyonunda. Vuruş.
Nasıl abi ya?
Mauro.
Mauro icardi.
Baktı kaleye.
Mauro icardi.
Şut.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Gole giderken düşürdüler.
Penaltı hocam.
Orada penaltı gelebilir.
Penaltı hocam.
Hakem penaltı verdi. Penaltı işaret etti ama henüz bitmedi. Kart gelecek ve sarı geldi.
Aga bir saniye.
Bu pozisyon sonrasında sarı gördü.
icardi kullansın ya. Vallahi icardi Fenerbahçe'deki golünü penaltıdan atsın aga.
Kaleci topa kilitlendi.
Penaltıdan atsın aga.
Çok soğukkanlı bir oyuncu.
Mauro icardi.
Güzel bir gol attı ve fark gittikçe açılıyor.
Mauro icardi.
E, penaltıları zaten kolay kolay.
Aga adam var ya.
Aradan bir pas düşüncesi.
Offside yok.
Etkili bir pas. Kaleyi düşündü. Şut ve gol!
Mauro icardi. Mauro icardi.
Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
Aga böyle bir gol yok ya. Vallahi böyle bir gol yok ya.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Adam yerden ip gibi vurdu ya. Ceza sahası dışından vurdu bir de.
Savunmanın presinde
Hadi Mert Müldür. Hadi abim. Hadi abim. Mauro icardi. Mauro icardi çok hızlı.
kaleye bakıyor.
Mauro icardi.
Attı şutu ve gol!
Mauro icardi.
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta.
Mauro icardi.
Çok rahatladılar.
Hadi bakayım kardeşim.
Goller arka arkaya geliyor. Daha golü görür müyüz?
Yine ceza sahası yok, içinden atmış da güzel atmış.
Bence görürüz.
Hayır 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 hayır.
Rolünü tamamen ele aldılar.
Gol yemek, hayır hayır.
Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Yeme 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 yeme.
Aldı top.
Prime time, baby. Ow!
Direğin üzerinden kale arkasına gitme vuruşu.
Şimdi Mauro icardi. Mauro icardi.
Aslında taraftarlar bu
Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler.
Mauro icardi. İşte aşkın olayım icardi.
Pası aldı.
Gol pozisyonu. Pası yan tarafa. Kaleye yöneldi. Yumrukların topu kaleci son anda.
Icardi ve fenerbahçe Real Madrid'i beş bir mağlup ediyor.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. C emeği geçen hepiniz adına sesimizi duyurduğu herkese iyi geceler diliyoruz.
Icardi'nin yıldızlaştığı maçta fenerbahçe Real Madrid'i beş bir mağlup ediyor. Bakalım maçın adamı kim olmuş, çok merak ediyorum.
Hoşçakalın.
Maçın adamı da Mauro Icardi olmuş arkadaşlar. Siz de buraya kadar video izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum.